Merhaba arkadaşlar, Özgürce Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oran konusunu öğreneceğiz. Hemen konumuza, tanımımızla başlayalım. Aynı veya farklı birimle ölçülen iki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran denir. A sayısının B sayısına oranı üç şekilde gösterilir. A bölü B bu şekilde gösterilebilir. A bölü B bu şekilde gösterilebilir. Veya kesir şeklinde A bölü B olarak gösterebiliriz arkadaşlar. üç değişik şekilde. İki çokluk oranlanırken ilk söylenen önce yazılır arkadaşlar. A'nın A'nın B'ye oranı denildiğinde A önce B sonra yazılıyor. Bir oranı sadeleştirmek veya genişletmek oranın değerini değiştirmez. Mesela buradaki kesrimizi bir bölü dördü diyelim ki iki ile genişlettik. Yani payını da paydasını da iki ile çarptık. Cevabımız ne olur? bir kere iki iki, dört kere iki sekiz, iki bölü sekiz. Bu yine aynı şekilde çeyreğe bir bölü dörde eşittir arkadaşlar. Veya üç bölü altı, bunu da sadeleştirirsek üç ile sadeleştirdiğimizde ne olur arkadaşlar? üç ile üçü sadeleştirdiğimizde burada bir kalır. üç ile altıyı üç ile sadeleştirdiğimizde burada iki kalır. bir bölü iki. Kesirleri, bu oranları sadeleştirmek veya genişletmek oranın değerini değiştirmiyor. Birkaç örnek yapalım arkadaşlar. iki sayısının yedi sayısına oranı. Biraz önce söylediğim gibi ilk söylenen önce yazılıyor. ikinin yedi sayısına oranı nasıl yazılır arkadaşlar? iki bölü yedi. dokuz kalemin dört kaleme oranı, dokuz önce yazıyoruz. dokuz kalem bölü dört. yedisi kız olan on altı kişilik sınıfta kızların erkeklere oranı. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Tüm sınıf mevcuduna oranı demiyor. Kız sayısı ve ne diyor? Erkek sayısı. Erkek sayısına oranını istiyor. Kız sayısı burada verilmiş. Nedir? yedi. on altı kişilik sınıf olduğuna göre on altı eksi yediden erkek sayısı nedir arkadaşlar? dokuz. O zaman kız sayısının erkek sayısının oranı yedi bölü dokuz olarak yazılır arkadaşlar. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Burada tüm sınıf mevcudu on altı. Hemen yedi bölü on altı yazmıyoruz. Toplam sınıf sayısından kız sayısını çıkardık. Erkek dokuz erkek sayısı. Bize de kız sayısının erkek sayısına oranını istediği için yedi bölü dokuz olarak yazdık hemen.
Bir tane soru yapalım. Arkadaşlar bir torbada kırmızı ve siyah toplar bulunmaktadır. Bu torbada yedi kırmızı on üç siyah top vardır. Burada birkaç tane sorumuz var. Kırmızı topların sayısının, kırmızı top önce yazıyoruz. Siyah topların sayısına oranı nedir diyor. Siyah top sayısı S kısaltma yazalım. Eşittir. Kırmızı top kaç tane arkadaşlar? yedi. Siyah top kaç tane? on üç. O zaman kırmızı top sayısının siyah top sayısına oranı nedir? yedi bölü on üçtür. B'yi yapalım. B'de ne demiş? Kırmızı topların sayısının bütün topların sayısına oranı nedir? Kırmızı top sayısı bütün topların sayısına oranını bulacağız. Böyle yazarsak kafanız karışmaz ilk öğrenene kadar. Kırmızı topların sayısı kaçtır arkadaşlar? yedi. Tüm topların sayısı kaçtır? yedi tane kırmızı topumuz var. on üç tane de siyah topumuz olduğu için yedi artı on üç toplamda yirmi top var. O zaman kırmızı toplar yedi. Bütün topların sayısını yirmi bulduk. Bütün topların sayısına oranı yedi bölü yirmidir. C'de ise arkadaşlar siyah topların sayısının kırmızı topların sayısına oranı nedir? Siyah önce sorulduğu için siyah önce yazılacak. Siyah top sayısı bölü kırmızı top sayısı. O da nedir arkadaşlar? Siyah topumuz on üç taneydi. Kırmızı topumuz yedi taneydi. Siyah topların kırmızı topların sayısına oranı ise on üç bölü yedi olarak bulunur. Arkadaşlar bir tane modellemeli soru yapalım. Yandaki birim karelerden oluşmuş şekildeki boyalı olan karelerin sayısının boyalı olmayan karelerin sayısına oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş yatay olarak beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Dikey olarak da beş tane var. Yani beş kere beşten burada yirmi beş kare var toplamda. Toplamı. Bize neyi sormuş? Boyalı karelerin sayısı, boyalı karelerin sayısının kime oranını soruyor? Boyalı olmayan kare sayısına oranını soruyor. Bu şekilde yazdığımızda bakıyoruz arkadaşlar. Boyalı olan kaç tane karemiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Boyalı karelerin sayısı on tane. Boyalı olmayan karelerin sayısına oranını soruyor. Zaten onu saymamıza gerek yok. Neden? yirmi beş tane toplam kare vardı. yirmi beş eksi ondan on beş boyasız kare var. O zaman boyalı olmayan kare sayısına on beş yazıyoruz. Boyalı karelerin sayısının boyalı olmayan kare sayısına oranı on bölü on beştir. Arkadaşlar bunu da sadeleştirebiliriz. Az önce tanımımızda öğrendiğimiz üzere bu oranları sadeleştirme veya genişletme değerini değiştirmez. İkisini de beş ile sadeleştirdiğimizde burada beşe böldüğümüzde iki, burada üç kalır. Bu da iki bölü üçe de eşittir. Ee, sınavlarda soru verildiğinde bir testte on bölü on beş de olabilir cevap. iki bölü üç olarak da yazılmış olabilir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Sadeleştirme yapılmış olabilir veya genişletme de yapılmış olabilir. Değeri değişmez. Arkadaşlar konumuzda birimli oran konusuyla devam edeceğiz. Oran çeşitleri birimli ve birimsiz oran olarak iki çeşittir. Birimli oranla konumuza başlayalım. Birimli oran nedir? Farklı birimlere sahip iki miktarın karşılaştırılması ile elde edilen orana birimli oran denir. Nedir bunlar? Kilogramla santimetre, yani ağırlık ve boy ölçüsü gibi. Adet, adet ile T L veya kilometre ile saat birimli oranlardır. Örneğin bir araba üç yüz kilometrelik yolu beş saatte gidiyor. Gittiği yolun zamana oranını bulalım. Yani kilometre saat olarak bulacağız arkadaşlar. Yol bölü zaman. Yolun zaman oranını bulun dediği için önce söyleneni önce yazıyoruz. Yol bölü zaman. O da eşittir. Ne kadar yol gitmiş? üç yüz kilometre bölü zaman ne kadar? beş saat. O da eşittir arkadaşlar. üç yüzü beşe böldüğümüzde altmış. Yalnız bunu şekilde, şu şekilde yazıyoruz. altmış kilometre bölü saat.
Birisi kilometre, uzunluk birimi, birisi zaman birimi saat. İki farklı birimin birbirine oranı olduğu için bunlar bu birimli orandır arkadaşlar. İki tane daha örnek yapalım birimli oranla ilgili. yüz altmış santim boyunda kırk beş kilogram olan Ayşe'nin boyunun kilosuna oranını bulalım arkadaşlar. Ayşe'nin boyu bölü Ayşe'nin kilosu. Boyunun kilosuna oranı denildiği için boyu ne kadar arkadaşlar? yüz altmış santim. Kilosu ne kadar arkadaşlar? kırk beş kilogram. Bu ikisi santimetre ve kilogram olduğu için, ikisi birbirinden farklı birimler olduğu için bunun adı birimli orandır arkadaşlar. Diğer örneğimizi yapalım. Bir araç yirmi saniyede otuz metre yol gitmiştir. Aracın gittiği yolun zamana oranını bulalım. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Gittiği yol bölü zaman eşittir. Şimdi gittiği yol, önce söyleneni önce yazıyorduk. Gittiği yola bakıyoruz. Ne kadar? otuz metre. otuz metre. Zamana bakıyoruz. yirmi saniye. O da eşittir arkadaşlar. otuz bölü yirmiye arkadaşlar sıfırları sadeleştirebiliriz. üç bölü iki metre bölü saniye olarak da yazabiliriz. Farklı birimler olduğu için bu da birimli bir orandır. Konumuza birimsiz oran konusuyla devam edelim. Verilen aynı birimlere sahip iki miktarın karşılaştırılması ile elde edilen orana birimsiz oran denir arkadaşlar. Mesela kilogram ile gram aynı birimlerdir. Nedir? Ağırlık birimidir. Kilometre ile metre nedir? Uzunluk birimidir. İkisi de aynı birimdir. İkisi de birbirinin aynıysa bunlar birimsiz oranlar oluyor. Saat ile dakika nedir? Zaman birimidir. Ve bunlar aynı birimlere sahip olduğu için bunların karşılaştırılmasından elde edilen oranlar birimsiz oranlardır.
Örneğin bir sınıfta on dört kız öğrenci ve on altı erkek öğrenci vardır. Sınıftaki kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısına oranını bulalım. Kız sayısı bölü erkek sayısı eşittir. Kaç tane kız varmış? on dört bölü erkek öğrenci on altı. Kız sayısının erkek sayısına oranı on dört bölü on altıdır. Bunu bu şekilde de bırakabiliriz arkadaşlar. iki ile de sadeleştirebiliriz. iki ile sadeleştirdiğimizde on dördü sadeleştirince yedi olur. Burası on altıyı iki ile sadeleştirince sekiz olur. Bunu yedi bölü sekiz olarak da yazabiliriz. Her ikisi de öğrenci sayısı aynı birim olduğu için bu da bir birimsiz orandır arkadaşlar. Arkadaşlar oranı verilen iki çokluktan biri verildiğinde diğerini bulmayı da öğrenelim. Onunla ilgili bir soru yapalım hemen ve konumuzu öğrenelim. Bir sınıfta erkeklerin sayısının kızların sayısına oranı üç bölü beştir. Sınıfta dokuz erkek varsa kaç kız vardır? Böyle sorular gelecek size sınavlarda. Erkek sayısı bölü kız sayısı. Bu oran neymiş arkadaşlar? üç bölü beş. Bize erkek sayısı verilmiş. Böyle durumda ne yapıyoruz? Erkek sayısına karşılık gelen yeri, bu üçü dokuza ulaştırmak için, burada dokuz erkek denildiği için payı ve paydayı her ikisini de dokuz yapmak için ne yapmamız gerekir? üç ile genişletmemiz gerekir. üç çarpı üç, tabii ki paydayı da unutmuyoruz. Paydayı da üç ile genişletiyoruz. Genişletme ve sadeleştirmede oranların değeri değişmiyordu. Bunları genişlettiğimizde üç çarpı üç dokuz, erkek sayısını dokuza ulaştırdık. beş çarpı üç on beş. Bu erkek sayısının kız sayısına oranı olduğuna göre arkadaşlar kız sayısı nedir? on beştir. Bu tip sorularda verilen oranda sayıyla genişleterek Sayımızı elde ediyoruz. Burada olduğu gibi dokuz erkek varmış çünkü. Oranı vermişti. Bir sayıyı verecek bize. Kız sayısını da vermiş olabilirdi. Genişletme yaparak işlemimizin sonucunu bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak birimleri dönüştürme ile ilgili bir soru yapacağız. Bir araç saatte yüz sekiz kilometre yol gidiyorsa bir saniyede kaç metre yol gider? Burada kilometre var, burada metre var. Şimdi arkadaşlar normalde nasıl yaparız? bir kilometre nedir? bin metre. Ayrıca bir saat üç bin altı yüz saniyedir arkadaşlar. Çünkü bir saat altmış dakika, bir dakika altmış saniye ve bir saat üç bin altı yüz saniyeye eşittir. yüz sekiz kilometreyi metreye çevirmek için ne yapıyoruz? Binle çarpıyoruz. bir kilometre bin metre olduğu için yüz sekiz bin metre. Bölü bir saatte ne kadar gittiğini saniye olarak bulacağımız için bir saat üç bin altı yüz saniyedir. üç bin altı yüze böleceğiz. Bu sıfırlar gider arkadaşlar. bin seksen bölü otuz altı kalır burada. O da eşittir arkadaşlar. bin sekseni otuz altıya böldüğümüzde otuz metre bölü saniye olarak sonucu buluruz. Ne yaptık? Kilometreyi önce metreye çevirmek için bir kilometre bin metre, yüz sekizi burada yüz sekiz kilometre olduğu için binle çarptık. Burası metre olarak bulundu. Burası da saniye arkadaşlar. Bir saatte üç bin altı yüz saniye olduğu için bin seksen metre bölü otuz altı bu şekilde bulduk. Böldüğümüz zaman işlemi yaptığımızda bin sekseni otuz altıya böldüğümüzde otuz bulunur arkadaşlar. otuz metre bölü saniye olarak cevabı bulduk. Yani bir saniyede otuz metre yol gidiyormuş. Arkadaşlar böyle son, sorular tersten de sorulabilir. Ee, bu kadar metre gidiyor, bir saatte kaç metre, kaç kilometre yol gidiyor diye de sorulabilir. Bunun kısa bir formülü var. İsterseniz onu da öğrenebilirsiniz. Şimdi kilometre saat arkadaşlar metre bölü saniyeye çevrilirken Direkt verilen birimi, yani burada verildiği gibi yüz sekizi mesela üç virgül altıya bölebilirsiniz. Oradan da yapalım. yüz sekiz bu formülde yaparsak yüz sekiz bölü üç virgül altı eşittir arkadaşlar. Aynı zamanda bu da otuz olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Metre bölü saniyeyi de onu da yazabiliriz. Cevabı aynı şekilde buluruz. Kilometre ve saatten metre saniyeye çevirdiğimizde kısa yoldan bunları yapmadan da sadece üç virgül altıya bölebiliriz. Bir de bunun tersi var arkadaşlar. Metre bölü saniyeden de kilometre böyle bu şekilde kilometre saate çevireceğimiz zaman da ters işlem yapıp bize verilen metre saniyeyi, yani bu otuzu diyelim ki üç virgül altı ile de çarptığımızda kilometre saat olarak değerini bulmuş oluruz. Konumuz burada sona erdi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.